Herkese selam balıklarım. Bugün True Beauty'deki rolüyle daha çok tanınan Hwang In Yeop'a bakacağız. Videoyu uzatmak istemiyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip, kanala abone olup, bildirimleri açarsanız sevinirim. Gerçek adı Hwang In Yeop. Doğum tarihi on dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan bir, yani yirmi dokuz yaşında. Çok genç duruyor. Instagram hesabı ise hi alt çizgi hay alt çizgi hi. Oynadığı diziler: Aralık ayında çıkan True Beauty. on sekiz Again. The Tale of Nokdu. Boyu yüz seksen beş. Güney Kore'nin Seul şehrinde doğdu. Ailesi, ebeveynlerinden ve küçük erkek kardeşinden oluşur. Televizyon oyunculuğunu iki bin on dokuzda The Tale of Nokdu dizisi için yaptı. Başlangıçta model olmak için K I S'te katıldı. Eskiden Y G Class'a bağlıydı. Rol modelleri aktörler Lee Byung-hun, Jo In-sung ve Joo Ji-hoon'dur. Makarna onun en sevdiği yemektir. En sevdiği renk siyah. Hobileri arasında dergi okumak ve müzik dinlemek bulunmaktadır. Askerliğini çoktan tamamladı. Bilgileri ise hangi sitelerden aldığımı açıklama kısmına koyacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere balıklarım.